Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Minecraft Survival'ın devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber ya bir base yapacağız ya da demir farmı inşa edeceğiz. Benim kafamda o var şu anda. Ve base için bayağı bir odun kasmam gerekiyor. O yüzden düşünüyorum da şu ormanı kesmem gerek. Yani buraya kocaman bir malikane gibi bir şey inşa etmek istiyorum ama benim bu build'im o kadar iyi mi bilmiyorum yani. Gene ortaya bir şey çıkartabiliyorum benim bu build'im sayesinde ama hani o da bilmiyorum yani. Yani idare eder derecede oluyor. Deneyeceğim böyle bir şeyler. Ama ilk başta şu köyleri kaçırıp şu köyü bir dümdüz etmek istiyorum. Neden? Yani ne diyeyim şimdi, böyle biraz şey duruyor. Hani burada ayrı bir şey, burada ayrı bir şey falan. Yani kötü duruyor bu köy. O yüzden yani köyleri kaçırıp onları köle... Pardon köle değil. Onları bir güzel şartlar altında çalıştırabileceğim bir yer yapmam gerekiyor. Kesinlikle onların isteği de vardır. Kesinlikle. Neyse şimdi lafı uzatmadan şu ormanı bir yok etmeye başlayalım. Yani kesmeye başlayalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, neyse şimdi biraz o orman kesimi işleminden sonra 48 adet huş kütüğü ve burada gördüğünüz üzere 3,5 stek meşe kütüğü elde ettik. Yani şimdilik yeter bunlar bize bayağı bir. Şimdi şu huş odunlarını kullanırım ben. Şunu atamıyorum. Şunu da çevir bak. Şurada duruyor. Şöyle çevireyim. Heh. Şurada atabildiğim ne var? Şöyle. Elma. Tamam. Başka da bir şey atamıyorum. Hemen bir adet daha sandık yapalım şöyle. Şu yatağı da kıracağım. Şuraya alalım. Başlangıç noktasını. Hemen şöyle gereksiz her şey ne varsa atalım. Evet, şunların çekirdeğini bırak. Ondan sonra şu demir baltayı at. Artık ona ihtiyacım kalmadı. Şunlar kalsın bir. Şöyle.
Şöyle bir. Tamam. Evet. Ufak bir envanter düzeni yaptık. Şimdi bence bir demir farmı yapalım ilk başta. Neden? Bizim acayip demire ihtiyacımız var ve şuradaki 3 kişiden bir tanesini almam gerekiyor. Yani şurada üçüncü olabilir. Aşağıya mı yapsam yukarıya mı? Yukarıya yapmaya kalkarsam ben bunları yukarıya nasıl getireceğim? İlk olarak bu var. İkincisi ise yani şimdi bunları kayıya bin getir, tamam, bir şekilde piston yardımıyla getirebiliriz ama doğru lan aslında piston. Piston yardımı, bekle bekle, piston yapabiliyor mu? Hani kızıltaşım varsa. Galiba ben kızıltaş almamıştım, evet. O yüzden aşağı yapacağız köylü farmını. Hemen şöyle şuradaki evlerden birkaçını düzlemeye başlayalım o halde aşağıdan. Ki oraya köylü farmını yapabilirim. Ben de bir su alayım ama ya. Veya köylü bir şeyler de kendi kendine söyleniyor ama ben şuradan 2 dakika bir su alayım. Su olmadan MLG yapamayacağım, bir şey yapamayacağım. Ondan sonra da öleceğim ya. Lan şuradan al. Su yenilensin Allah Allah. Tamam şimdi. Hemen ben sizleri şöyle ufak şey yapabilir miyim? Kıstırabilir miyim şuraya? Ben. Oo. Tamam hemen şu. 2 tane. Lan. Ah. Heh. Heh, hele şükür ikiniz de buradasınız. Okey. Şimdi hop şuradan bir tane daha yapacağım. Ondan sonra bir tane daha lazım bana. Diğeri nerede? Hihi. Artık sizin bir işiniz yok. İşinizi aldım. Ve bana bir adet daha köylü lazım ve diğer köylüyü nereden bulabilirim? Bunların şu an işlerinin başında olması gerekiyor. Lan! Heh. Adam sürekli ön tarafa yürüyor ya. Hadi bakalım getirelim şimdi seni ta şeye kadar. Yem olacak.
Hatta ben daha gitmeden yem olacaklar ama. Tamam. Artık yem olamazlar. Aa bak geldi bile. Şimdiden. Benim kaç kaç. Onu boş verelim. Şimdi daha önemli işlerimiz var. Ondan sonra şimdi şey yapmam lazım. Benim şuradan hemen taş yapmam lazım. En iyisi arkadaşlar ben şu köyde farmında gereken malzemeleri toplayayım. Geleyim, öyle video kaydını açarım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Farm için gerekli olan birçok, yani hepsini topladım. Köylü farmı için, ama köylü farmı diyorum ya, karıştırıyorum. Demir farmı için bütün gerekli olan eşyaları topladım. Şimdi geriye bir tane zombi bulmak kaldı. O zombiyi de bulunca bütün malzemeler tamamlanacak. Zaten köylülerimiz var. Şurada birkaç tane yaratık spamlandı. Zombi, zombi, zombi. Tamam, tamam. Zombi, zombi bulundu. Tamam. Pekala, çabuk. Tamam. Artık güvende. Şunları alabiliriz. Öldü. Çabucak uyumak istiyorum. Yeter. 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 Ya Allah'ım, en gıcığı bu. Ben küçükken bebek zombileri hiç öldüremiyordum. Yani ve önceki sürümlerde zaten bebek zombiler yanmıyorlardı. Neyse arkadaşlar, hemen ben bir yapacağımız noktaya farm kurmaya başlayayım. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar şu anda geldim. Tekrardan. Ben şimdi böyle düzlük bir yer seçmek istiyorum. Mesela burası düzlük, burası olur. Ve etrafta bir mağara tarzı bir şey de olmayacak hani. Mesela yani mağara tarzı bir şey olmayacak kısacası. Yani burası güzel gibi. Şu evlerin içinde doğamazlar zaten. Menzilin dışında olacak onlar. Biraz şöyle şuradaki toprakları düzlersem Olacak. Olacak gibi. Evet, dümdüz bir alanımız oldu. Şimdi buraya şöyle bir yapı yapmam gerekiyor. Şimdi 1, 2, ondan sonra tam şurada 3 adet boşluk olacaktı. 3 adet boşluk. Şurada da 2 boşluk. Tamam. Bu şekilde olacaktı. 3 genişliğinde. Bakalım. Evet, tam doğru oldu. Ondan sonra şuraya şunlardan gelecek diyeceğim. Bekle, şurası 2 oldu ama. Acaba şurası 1 mi? Galiba şurası şöyleydi. Ondan sonra şurayı bir kıralım. Burayı kırıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya varilleri yerleştiriyoruz. Varillerin üstüne 3 tane buton. Ondan sonra ben şuralardan hemen bir yatak çalayım. Pardon, ödünç çalayım. Aynen şu şekilde. Bu 1, bu 2, bu 3. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra burayı artık kapatıyoruz. Şuraya köylerin çıkabileceği bir yer. Ondan sonra burayı benimsemelerini sağlayacağız. Ve işleri de var zaten. Tamam, şimdi bu şekilde sonra şuraya zombiyi getireceğiz. Yani ilk zombiyi getirmek bence daha iyi olacaktır. Ve zombiyi nasıl getirebilirim şimdi? Şöyle yapabilirim. Mesela şöyle yapamam. Benim kayış almam lazım. Yani tüccar lazım aga. Aslında o zombiyi salayım ya. Yani şimdi akşam olunca oraya yakın çıkan bir tane zombiyi alır içeriye atarım. Bence yani mükemmel. Mükemmel bir fikir. Benim zombi hemen şuradaydı galiba. Onun ben bir teknesini alayım. Yansın. Evet, çalışmaya başladı.
Çok fazla ses çıkartıyorlar, sorun o. Bakalım. Ve evet, ilk demirlerimiz geldi. Farm güzelce çalışmaya başladı. Hadi bakayım. Çalış. Çalışın. Hadi bakayım. Burada yavaş yavaş. Aha! Çalışıyor. Arkadaşlar ben video dışında burada bayağı bir AFK kalırım. Ondan sonra burada bayağı bir demir birikir. O sırada da demir sorunumuz çözülür. Bakalım gene çalışıyor mu? Evet. Bu sefer de 4 demir gelmiş. Güzel. Arkadaşlar şu ev yapma olayı galiba bir sonraki bölüme kalacak. Bu video galiba bir saati aştı. Ama şuraya gene de bir evin temellerini atarız. Hani büyük bir ev olacak söylediğim gibi. Hemen. Şimdi alalım odunlarımızı. Tam orta belirleyeceğiz şimdi. Tam orta şurası olur bakın. Burayı orta belirlesek. Ondan sonra buradan gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, bekle. Ekstra odun neden kullanıyorum ben? Şuradan odun ver bana biraz. Ve şuradan kapı yap. Evet. Tamam. Evimizin girişi bura. Şu anda hiçbir şey yapamayız bu kapılarla. Şöyle gibi. Şuradan kapıyı çalıp aslında buradan geçebilmek. Evet arkadaşlar, bence burada videonun sonuna gelelim. Bu bölümde pek bir şey yapmadık gene. Bir evin şöyle temellerini attık. Ben bu evin şöyle alt kısmını, yani şu kısmına bir yaparım. Çünkü aşırı sıkıcı oluyor o kısımları. Ondan sonrasında videoyu açar. Sizle beraber tekrardan evi yapmaya, yani base yapmaya başlarız. Ondan sonra arkadaşlar burada artık yavaştan videonun sonuna gelelim gerçekten de. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.